Merhaba arkadaşlar. Bugün OddsPois versiyon on bir yeni bir program, yeni bir program demeyelim de geliştirilmiş e, OddsPois versiyon on programının geliştirilmiş bir programı. Bu programı bu akşam bu videonun altında bulabileceksiniz. İstediğiniz şekilde ücretsiz bir şekilde indirip ömür boyu kullanabileceksiniz. Öncelikle şöyle YouTube kanalımda gördüğünüz gibi bir sürü program var. İstediğiniz zaten buradan indirebiliyorsunuz. Bir sürü problemlerle ilgili videoları görebiliyorsunuz. Ee, çok çok önceleri, epey bir sene oldu herhalde. OddsPois versiyon on programını sizlerle paylaşılmıştı. Buradan indirilmişti. Onu arıyoruz. Evet, şurada. üç yıl önce, üç yıl olmuş. üç yıl olmuş. Evet, güzel. üç yıl önce paylaşılan bir programdı bu. Tabii ki üç yıl geçtikten sonra bazı şeyler güncellendi. Programlar güncellendi, indirmeler güncellendi, hesaplanmalar güncellendi. Fakat bu OddsPois versiyon onun ateşi sönmedi. Bir sürü geri dönüşler var. Ee, çok iyi olduğuna dair, çok iyi isabetli atışlar yapıldığına dair. Şu anda da rağbette, ister Telegram grubunda ister YouTube şeyinde de rağbette bir sürü mail falan alınıyor. Onu, ondan dolayı bunu geliştirmek e, zorunda hissettim kendimi. Ve yeni güncel arayüzüyle karşınızda OddsPois versiyon on bir. Şunu öncelikle söyleyeyim. Hesaplama ve algoritmasında hiçbir oynamaya gidilmedi. Sadece ne eklendi? Arşiv ve kayıt eklendi. Sonuçları otomatik çekecek ve arşivi otomatik olarak atacak. Şu anda sıfır bu şekilde size gönderilecek ee, ve arşivini tutabileceksiniz. Şu şekilde arşivini tutabileceksiniz. Gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, bu programa sahip olduğunuzda ilk olarak ne yapacaksınız? Bir önceki gününden veya daha önceki günlerden şurada gördüğünüz gibi çekilmiş, analiz yapılmış bir maç var ve sonuçları e, yoksa önce sonuçları çekeceksiniz. Şu anda birlikte biz çekeceğiz. Bu arada o çekerken biz başka şeylerle şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi arşiv şu anda boş. Bu da ayın yirmi yedisinde yapılmış bir analiz var. E, dünkü sonucu çekecekseniz şu sarı kısma hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Bulunduğunuz gününden bir önceki günü, ama daha önceki günleri çekerseniz, çekmek isterseniz buraya o günün tarihini yazabilirsiniz. yirmi yedi iki bin yirmi üç diye yazarsanız o kendi formatına göre dönüştürecek ve sonuç dediğinizde bu maçların sonuçlarını çekip e, arşive yazacak ve sizde de arşiv hazır olarak kalmış olacak. Bu sonuçları çeke dursun. Biz buradan YouTube'dan ilerleyelim. Bu programı da dediğim gibi yine bu videonun altında indirme linki bulunacak. Oradan herkes rahatlıkla indirip kullanabilecek. İndirme de sıkıntı yaşayanlar için burada yine videomuz var indirme ile ilgili. Onu izleyebilirler. Kolayca bir otuz saniye dediğim otuz saniyede nasıl indirildiğine dair bir videomuz var bu şey hakkında. Şimdi gelelim, bazı arkadaşlar bu arada sitem etmişler. Bu indirirken biraz da onunla ilgili konuşalım. Ben şimdi belli bir süre katıla geçtim. Bunun sebebi de e, programları bu şekilde yapıyorum. Bak, bu yeni bir program yapmadım yani ben aslında o katılda. Yeni pro- programlara arşiv ekledim. Şimdi ben size bir çay içmeniz için her şeyi veriyorum burada. Programların nasıl çalıştığını, nasıl ettiğini, bütün hepsini veriyorum. Fakat biz zahmet edip kendiniz o çayı demleyip içmiyorsunuz. Çayı kendiniz demleyip bardağa döküp içmiyorsunuz. Ben diyorum ki zamanı ve imkanı olmayanlar için çayı ben demliyorum ve bardağa döküyorum, size uzatıyorum. Bunun karşılığında da katılmanız gerekiyor. Yani bu programı ben size zaten vermişim. Şimdi bu şimdi bu programı burada paylaşıyorum mesela. Bunun arşivli olanını da bir hafta içerisinde katıl olanlarla paylaşacağım. Arşivli olanı. Şimdi arşiv tutmak biliyorsunuz kolay değil. iki senelik arşiv iki aydan fazla sürüyor inmesi ve iki senelik arşiv var şu anda programlarda. Her paylaştığım, katıldaki paylaştığım programlarda. Şu anda sonuçları çekti ve arşive attı. Gördüğünüz gibi arşiv şu anda sıfırlandı. Şu şekilde geldi.
Şimdi konuşmamız şey yapsın, onları hallederiz. Yani demek istediğim şu. Yani ben bu programların hepsini zaten burada ücretsiz olarak paylaşıyorum. Ama bir zahmet kendiniz de bir şeyler yapın yani. Kendi arşivinizi kendiniz oluşturun diyor. Ben dediğim gibi en az iki üç aylık arşiv birebir iki senelik arşivi iki üç ayda indirip onu isteyenlere katılda veriyorum. Ve arşiv olduğu için de belirli filtreler uygulanmış programı paylaşıyorum. O filtreleri de nasıl düz, e, kendinize ayarlayabileceğine dair yine bir video paylaşmıştım burada. Yani demek istediğim işte yok o böyle oldu, şöyle oldu, bir sürü yorum geliyor. Fakat bu yorumlar bence e, yanlış yorumlar. Yani yanlış taraftan ilerliyorsunuz. <clears throat> Teşekkür edecek yerine öyle oldu diye e, başka yöntemlere başvuruyorsunuz. Hiç gerek yok. Ben zaten programların hepsini, sıfır olan programları sizinle paylaşıyorum. Ama yani arşiv olayını da kendiniz yapabilirsiniz. Madem o kadar çok istiyorsanız, para vermek de istemiyorsanız katıl için falan filan. O zaman her gün oturup maçları çekeceksiniz. Kendi yönteminizi kendiniz belirleyeceksiniz. Yani başka bir şey yaptığımız yok burada. Sadece katılda olanların zamanı olmuyor, imkanı olmuyor. Orada biz Telegram'da bu programların e, analiz sonuçlarını paylaşıyoruz. Kendi orada güzel bir ortamda e, karşılıklı fikirler verilerek e, çalışmalar yapılıyor. Söyleyeceğim o. Katılmak isteyenler, şurada katıl butonu var. Her videonun üstünde katıl butonu var. Zaten bunları ben bahsettim. E, son üç videomda bunlarla ilgilidir. Erbaş, başçavuş, program isteyenler başçavuş olması gerekiyor. Başçavuşun altındakilerine zaten sadece Telegram'a katılabiliyorlar. Başçavuş ve üstüne programlar e, sırayla gönderiliyor. Yani bir ayda hemen hepsi gönderilmiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi dönelim programımıza. Evet, gördüğünüz gibi yirmi yedisindeki oynanan maçları buraya indirdi. Bunlar daha yirmi sekiz ve yirmi dokuza ait maçlardır. O yüzden sonuçları burada görülmemiştir. Burada şey yapacak, şey yapacak bir şey yok. <clears throat> Yani yirmi yedi, yirmi yedide şunlar oynanmış. Şu maçlar oynanmış. Sonuçları da gelmiş.
Ve bunları da arşive atmış. Şimdi bu şekilde böyle boşluk olursa ne yapıyorsunuz? Sonuçları olmayanları şuradan tutuyorsunuz. Sona kadar işaretledikten sonra bunları silmeniz gerekiyor ki daha sonra bir sorun yaşamayalım. Sonuçları olmayan maçları arşivden kesinlikle silmenizi tavsiye ediyorum. Sonra ileride filtre yaptığınızda e, sorun yaşamazsınız. Bunları buraya kaydediyor. Filtreyi her seferinde bozulabilir. Buraya gelip şuradan filtre tuşuna bastığınızda buraları filtreler zaten. Gördüğünüz şekilde şuna göre sonuçları çıkartır. <clears throat> Program bu. Ondan sonra sonuçları çektik. Diyelim bugünkü analizi yapacağız. Analiz sayfasına geliyoruz. Gördüğünüz şekilde bir şey yok. Bunları daha önce ne işe yaradıklarını anlatmıştım. Önce sadece iddaa isterseniz burayı çekiyorsunuz. Benim o demin yaptığım sadece iddaa ile çekilmiş hafta sonu maçlarıydı. Fakat bunda maçlar çıkmıyor. Yani çok e, güncel olmadığı için, güncellenemediği için bizim normal nesnedeki iddiayla oradaki maç sayısı birbirini tutmuyor. Onu söyleyeyim. Ben genellikle bütün maçları çek yapıyorum. Şu andan itibaren bugünkü maçları çekecek mesela bu size. Evet, söylediğim gibi katıl yapıp programı program isteyenler de orada arşivli, filtreli programlara kavuşuyorlar. Ama biz, siz de bunları üzerinde çalışarak aynı şekilde yapabilirsiniz yani. Evet, şu andan itibaren yüz seksen üç tane maç çekmiş bugün. Yarına kadar herhalde. Gördüğünüz şekilde burada başlıyor. İşte buradan başlamış. Şimdi bunu daha önce anlatmıştım. Anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama eğer burada mesela yedi yüz beş yüzden fazla filan maç varsa buraya analiz sayısı bir, altına da iki yüz elli iki kısım halinde yapabilirsiniz. Hatta beş yüz maç olmasına gerek yok. iki yüzer maç yapın bence. Çünkü OddsPois oranlı çalıştığı için maça en yakın zamanda analiz etmesi uygun olur. Bir saat kala falan mesela analiz edilir. Mesela ne yaparsınız? Ee, iki yüz tane maçı analiz edersiniz. Buraya birden iki yüz elliye başlarsınız mesela. Diyelim burada beş yüz tane maç var. Analiz yaparsınız. Ondan sonra kuponunuzu oluşturursunuz. Daha sonra tekrar buradan iki yüz elli birden başlayıp sonuna kadar beş yüze kadar gidebilirsiniz. Bunların daha detayını daha önceki videolarda anlattım bak. Yani sorun yaşayanlar lütfen oraya baksınlar. Burada analiz analize başlanacak maç sayısı, analiz yapmak istediğiniz maç sayısı. Buraya iste, birincisi başlayacağınız maç. Burası da kaç tane analiz yapacaksanız yüz tane yaparsınız. iki yüz elli birden başlar yüz tane yaparsınız. Onu analiz edersiniz. Böyle gidebilirsiniz.
<clears throat> İşinizi bitirdikten sonra bunları silmeyi unutmayın. Daha sonra burada da ne yapabilirsiniz? İstediğiniz ligi, istediğiniz ligin analizini yapabilirsiniz. Bunların hepsini daha önceki videolarda tek tek anlattım. Mesela evet, İngiltere L iki liginde mesela şu anda kaç tane maç varmış mesela. Bugün yarını da alacak herhalde bu. Şu anda gördüğünüz gibi üç tane maç çıkardı. Şu anda tümünü analizde et derseniz şuradakinden de anlaşılacağı gibi bak. Bu üç maçı analiz edebilirsiniz. Yani lig lig analiz yapmak isteyenler burayı kullanacak. Diğer türlü e, sayısal olarak analiz etmek isteyenler de burayı kullanacak. Zaten böyle yüz seksen üç falansa burayı şurayı işaretlemeyi unutmayın daha sonradan. Yoksa sadece o üç maç gözüküyor burada. Burayı gördüğünüz gibi sildik. Şimdi bütün maçlar gözüküyor. <clears throat> Pardon. Şimdi böyle yüz seksen, iki yüz, iki yüz, iki yüz elliden aşağı maç varsa çektiğinizde hemen hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Diğer tümünü analiz et dersiniz. Bir saatte hepsini analiz edip verir size. Şurada kayıt olarak görürsünüz. Bu kayıtta. Şimdi biz çektiğimiz için deminki maçlar burada gözükmüyor. Sonra bu arşivde istediğiniz filtreleri yaparak istediğiniz şekilde sonuçları burada görebilirsiniz. Arşivinizde kendiniz tutabilirsiniz bu program sayesinde. Yine program uzadı ama evet, yapacak bir şey yok. Bu da yine bakın bu yine ne yapıyor? Kupa maçlarını, dostluk maçlarını, U on dokuzları ve bayanların maçlarını analiz etmeyecek. Buradaki verdiğim şeye göre, kurallara göre. Tamam. Bunların hepsi no çıkacak ve bunları analiz etmeyecek. Arşivinizde de bunlar olmayacak. Gördüğünüz şekilde. Burası ve e, ne diyelim en az, en az üç maç yap, yapanların sonuçları falan yayınlanacak. Yani bütün kurallar burada belirlenmiş. Her şey sizin kazanmanız için hazırlanmış. Artık biraz da şans yanınızda olduğu sürece hepimize bol şanslar diyeyim. Bu programımız bu kadar. Zaten nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Ana, ana arayüzümüz de burası. Buradan tek tek analiz yaptığında bunu görebilirsiniz. Bank olarak yüzde doksan bir buçuk üst olarak bu maç için vermiş. Gördüğünüz şekilde burası arayüzümüz. Burada da toplu yaparak burada görebilirsiniz. Tekli yaparak da buradan istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Diğer türlü dediğim gibi abone olmanızı, beğenmenizi ve katılmanızı bekliyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için iyi akşamlar.